Yani bir insan bir çığır açar, ölse kıyamete kadar o çığırla yaşar, iyi veya kötü. Kusurlarımı benden kalksa, kusurlarım benden kalksa, benden kalkmış, ben de kalkmış olurum. Ortada Hasan denen birisi kalmaz. Beni burada yere çakan ve tutan kusurlarımdır. Uçmaya zorlayan da iyi, iyiliklerimdir.
Adem
He? Adem'le vücut. Şöyle diyeyim. Resul biz şeyden geldik ya, Esma'dan. Şuradan. Biz Esma'nın cilve cemal nakşiyiz. Burada. Biz buradayız. Şöyle diyeyim. Şuraya bir tane kuvvetli bir mıknatıs koy. Şuraya. Burada bir demir koy. Çekmez, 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 çekmez. Buraya gelirse ne yapar? Yapıştırır mı? Bunu yak, yapışmasın diye ya biraz uzak tutarlar veya araya bir ber, berzak koyarlar. Burası Esma. Kaynağımız bu mu? Cazip ve Allah. Biz de buradayız. Eğer belirli bir mesafe gelirse tak yapışır, esmalaşır insan. Peki insan esmaya yapışmaması için araya bir şey koy, koymuş Allah. Nedir?
Şeytan, alemde kürs.
Şeytan. Alemde kürs, varlıksız varlık adem. Demek ki şeytanın en büyük iyiliği bizi esmadan buraya tutmasına vesile oluyor. Şurada kalmamıza vesile oluyor. Kul olmamıza vesile oldu. Şeytan kalkarsa kulluk biter.
Rabbimizin kalitesini arttırıyor abi. Zanlarımızı şey yapıyor.
Evet, doğru. Allah'ın dere- şeyi, alemimizdeki derecesini arttırıyor. Allah anlayışımızı arttırıyor. Eğer bu şeytan çıkart kendini aradan, zahir olsun yaradan, şak diye yapışırdı. Şeytanın en büyük şeyi bizi burada tutmasıdır. Onun için lazım.